Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun yıllar baklava ticareti yapan biri olarak e, sizlere böyle en güzel, en e, kıvamlı, evde yapabileceğiniz en şahane baklavaları, e, baklava tarifleri vereceğim. İnşallah bu Ramazan'da bol bol kanalımda zaten biliyorsunuz çok fazla baklava var. Bugünkü baklavamıza hemen yapımına başlayalım. İlk önce bir iç hazırlayacağız. Biraz farklı bir baklava olacak dediğim gibi. Böyle bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Üzerine iki su bardağı mısır unu ekliyorum. Çok kısık ateşte mısır unumuzun rengi dönene kadar kavuruyorum. Daha sonrasında üzerine iki su bardağı, hatta biraz daha da koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Öğütülmüş fındık koyuyoruz arkadaşlar. Bu aşamada arzu ederseniz yarım su bardağı şeker ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Ee, onu soğutup bir kenara alıyoruz. Hemen hamuruna geçiyoruz. Ee, tereyağımız var arkadaşlar. Bir çay bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Yarım çay, bir tane yumurtamız var. Hamuru için hazırlık yapıyoruz şu anda. Yarım çay bardağı yoğurtumuz var arkadaşlar. Yaklaşık elli altmış gram kadar tereyağı ekledim. Ee, böyle bir dolu yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar sirke ve yarım su bardağı su. Şimdi bir fiske de tuz atacağım. Bu malzememi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra un ekleyerek çok kıvamlı güzel bir hamur yoğuracağız. Baklava hamurumuz ne çok kalın olacak, ne çok sert olacak, ne çok yumuşak olacak. Zaten beni takip eden, sıkı takip eden arkadaşlar biliyorlar. Çok fazla baklava var kanalımda. Hiçbir yerde, hiçbir kanalda göremeyeceğiniz kadar baklava çeşidi, tatlı modeli çeşidi var. E, aramıza yeni katılan arkadaşlar için tekrar hatırlatma yapalım. E, Bera Tatlı Dünyası kanalımda e, şerbetli tatlılar bölümüne girerseniz zaten anlayacaksınız, orada çok fazla e, güzel tatlı ve baklava modellerimiz var. Şimdi orada hatta hamur nasıl yapılır, şerbet nasıl yapılır, yufka nasıl açılır diye eğitim videoları niteliğinde videolar çektim. Onları da mutlaka izlemeniz lazım. İnanın benim söylediklerimi birebir yaparsanız şöyle ağız, ağız tadıyla hakikaten çok güzel baklavalar yapabilirsiniz. Şimdi yüz gramdan yüz gramdan hamurumun bezeleri ayırıyorum. Dediğim gibi ne çok sert bir hamur oldu ne çok yumuşak bir hamur oldu. Bezelerimi yuvarlıyorum. Daha sonra nişastalayarak arkadaşlar küçük servis tabağı, kahve fincanları tabağı kadar öyle söyleyeyim. Daha büyük olmasın, nişastalayarak aralarına streç sererek veya bir buzdolabı poşeti sererek e, hamurlarımızı dinlenmeye alacağız.
Bu şekilde hazırlayıp bir gece buzdolabında dinlendirirseniz hamurunuz öbür gün çok güzel açılır. Eğer e, aceleniz varsa en az bir saat kadar mutlaka dinlendirin hamurlarınızı. Şimdi un çok önemli, onu söyleyeyim sizlere. Baklavalık, böreklik un kullanmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde hazırladım. Buzdolabında koyacağım, bekleteceğim. Hatta hamurunuzu, baklavanızı açtıktan sonra bile iki gün daha bu şekilde dolapta arta kalan hamurlarınız durabilir. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi un çok önemli. İyi bir un kullanmanız lazım baklava için. Ben videomun alt kısmında yazacağım. Kullanmış olduğum unun markasını da yazacağım arkadaşlar. Ben çok memnunum. Yani uzun yıllar dediğim gibi baklava e, siparişi yaptım. Günde kırk tepsi, Ramazan bayramlarda kırk tepsi, kırk üç tepsi rekorum var. E, kızımla beraber o da bana yardım ediyordu. E, baklava yapmak benim için çok büyük bir aşk, çok büyük bir keyif. E, çok seviyorum. Şimdi sipariş almıyorum. Ama böyle ara ara sizlere video çekmeye çalışacağım. Bu Ramazan'da çok video çekeceğim. Çok farklı baklavalar yapacağım sizlere inşallah. Evet, şimdi bunu biraz daha inceltebilirim aslında yufkamı. Yufkamın açılışında gördünüz arkadaşlar. Ama bu baklava için, bu tatlı için çok fazla ince olmasına gerek yok yufkamızın. Şimdi Emine Hanım ben bu kadar büyük açamıyorum derseniz, hatta ben daha çok büyük açıyorum da hani sizlere göstermek için bu kadar küçük tutabiliyorum hamurumu. Bu kadar büyük açamıyorum derseniz arkadaşlar hamurunuzu daha küçük tutun. Hiç problem değil. Açabildiğiniz büyüklükte açın. Hatta ben hiç açamıyorum derseniz böyle minik minik hamurlarınızı yapın. Aralarına nişasta koyup üst üste koyun. Merdane ile açın arkadaşlar. Ee, böyle hani eski, daha eskiden yapılırdı böyle kırk tepsi, şey kırk yaprak baklava. O şekilde e, yapabilirsiniz. Yani inanın her türlüsünü hazırlayabilirsiniz. Ama mesela şimdi bir sürü kanallarda görüyorum böyle hani dört yapraktan, üç yapraktan kolay baklava. Hakikaten e, malzemenize yazık. Yani böyle ağız tadıyla güzel baklava yemek istiyorsanız e, hakikaten benim söylediklerimi birebir uygulayın, tariflerimi birebir yapın. Hiç dışarıdan hazır alınanlardan çok daha lezzetli baklavalar yapın. Her püf noktasını çünkü anlatıyorum. Şimdi ortadan hamurumu ikiye kestim. Yan kalınlıklarını hafifçe aldım. İç malzememiz oldukça soğudu. Şöyle bol bol koyuyorum. Her tarafına neden koymuyorum? Aşağı kısımlarını neden koymuyorum? Çünkü saracağım için onu, e, o üst kısımları boş kalsın.
Evet, biraz da benim gölgem çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde hamurlarımızı hazırlıyoruz. Kenar uçlarını alıyorum. Ee, evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi ben tepsime açtıklarımı yerleştireceğim. Baklava açmak, e, baklava, iyi bir baklava yapmak bir ka-, bir kaç püf noktayla oluyor arkadaşlar. Bir, ikincisi, birincisi hamurlarınızı nişastalı bırakmayın. Böyle üzerlerinde bol bol nişasta olmasın. İkincisi, e, çok güzel pişirin baklavanızı. Böyle üzeri kızardı diye baklavanız pişmiş sayılmaz. Kesinlikle baklava, en kral baklavacılara gidin, en lüks baklavacılara gidin. Hiçbir zaman böyle çok koyu pişmiş baklava göremezsiniz. Baklavanın özelliği, baklava bir, biraz beyaz kalacak, pembeleşecek ama içi güzel pişecek. En makbulü budur. O yüzden bunun için üzerine kullanacak olduğunuz yağın, tereyağının köpüğünü almanız lazım. Püf noktalardan bir tanesi bu. Ee, köpüklerini alıp altının temiz tarafını, bu arada yapımını izliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi biraz fazla konuşuyorum ama güzel bir iş yapabilmeniz için anlatmak zorundayım bunları. E, tereyağınızı erittiğiniz zaman üzerinin köpüğünü mutlaka alın. Altının tortusunu da kullanmayın. Ortasındaki temiz yağ kullanın. Temiz yağ kullanırsanız baklavanızın üzeri pürüzsüz ve tertemiz olur. İkincisi dediğim gibi çok güzel pişirmek. Hani çok fazla pişirmek değil, ağırdan ve güzel pişirmek. Üçüncüsü hamurunun güzel olması, kıvamlı açılması, güzel açılması ve en son şerbeti. Çok az koyarsanız kupkuru olur. Çok koyarsanız baklavanızı boğarsınız. Ee, ben ikisini de sıcak döküyorum. Hiç problem olmuyor. Çıtır çıtır oluyor baklavalarım. Bunun da sebebi var tabii ki. Baklavamı güzel pişiriyorum içini. Güzel piştikten sonra ikisini sıcak dökerseniz hamurlaşma olmaz. Ama Emine Hanım ben riske giremem derseniz böyle ılık dökebilirsiniz. Ilık dökün. Ee, baklavanızın içi iyi pişmişse zaten kesinlikle hamurlaşmaz. Ama e, ılık dökebilirsiniz arkadaşlar, riske girmek istemiyorsanız. Şimdi hem konuşurken bu arada tepsimi de doldurmuş oldum ve baklavamı kesim işlemine geçiyorum. Tepsi ölçümü de yazacağım videonun alt kısmında, oradan bakabilirsiniz. Evet, bir de hangi baklava yapayım sizlere, onu da bana yazarsanız yorum bölümüne çok e, sevinirim, çok mutlu olurum. Çünkü bol bol tarif çekeceğim sizlere. Şimdi görüyorsunuz tereyağım tertemiz. Üzerine biraz kaşık yardımıyla denedim ama sanıyorum fırçayla daha kolay olacak bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yüz seksen derecede fırına baklavamı gönderiyorum ve sonra şerbetini ocağa koyacağız.
Evet, yaklaşık bir saat kadar pişireceğim. yüz seksen dereceli fırında. Şimdi o pişerken hemen şerbetimize geçelim. beş buçuk su bardağı suyum var. Üzerine beş buçuk su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Bir parça limon suyu ekleyeceğim. Ocağa koyacağım arkadaşlar. Kaynamaya bırakacağım. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kaynayacak. Şimdi çok fazla, e, ağda gibi olmaması lazım. Çok fazla da gevşek olmaması lazım. Şöyle kepçenizi yukarıya doğru kaldırın. Şerbetten ağır damlalar akmaya başladığı an böyle çok ağdalaşmasın. Çünkü bu burma baklavanın çok şerbeti koyu olursa, e, çok sert olur. Yumuşak olursa da baklavanız güzel olmaz. Evet, bir iki dakika daha kaynattıktan sonra alıyorum. Baklavam fırından çıktı. Şöyle iki üç dakika beklettim baklavamı fırından çıkar çıkmaz ve şerbette buluşturuyoruz. Evet, iyice şerbetini çektikten sonra baklavamızın son görüntüsü bu kadar. Şimdi beyaz görünüyordu arkadaşlar, fark ettiyseniz şerbetlerken. Ama, e, şerbetlendikten sonra rengi nasıl oturdu bakınız. Böyle mis gibi mısır unlu, sade, e, şeyle beraber ve fındıkla karıştırılmış şahane bir ev baklavası. Ama ben mısırını kullanmak istemiyorum Emine Hanım derseniz sorun değil efendim. Sadece fındıklı da yapabilirsiniz. Ee, eklemeyebilirsiniz de. Ama, e, tarifimi mutlaka deneyin. Beğendiniz mi merak ediyorum <laughs> çok. Onun için yorum kısmına lütfen, e, bekliyorum yorumlarınızı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, bol bol Ramazan'da güzel tariflerle geleceğim yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.